Sevgili Ülke TV izleyenleri, Emniyet Şeridi'nden herkese merhabalar. Hepinize iyi pazarlar olsun inşallah. Bu hafta yine yepyeni bir araçla sizlerin karşısındayız. Değişen yüzüyle Honda Civic bu hafta bizlerin test konuğu Murat Arabul'la birlikte yine bu hafta sizlere çok farklı bir araç inceleyeceğiz. Değişen yüzü var. Yüzü değişiyor ama fanları, aşıkları Honda Civic'i bırakmıyor. Gerçekten öyle bir model, öyle bir marka. Değişen yüz dedik ama ciddi anlamda Honda'da şu değişikliği görüyorum. Honda Civic'te daha doğrusu. Böyle spor yumurta kasalardan çıktı. Son dönemde klasikleşmeye başlamıştı. Şimdi daha daha böyle bir ağır abi oldu. Daha daha bir sedan yapısına kavuştu Civic. Bu hafta öyle bir incelemeye alacağız Honda Civic'i. Murat şöyle farlarla bu klasikliği gösterelim izleyicilerimize ilk başta. Daha böyle klasik, daha modern bir far yapısı var Honda Civic'te. Keza ızgaralar da öyle, daha klasik bir ızgara yapısına kavuşmuş. Honda logosu klasik yerinde duruyor. Değişmedi. Logo aynı yerde, ben buradayım diyor. Onun dışında düz klasik bir kaput yapısı ve sis farları bölümü ön tarafta bizleri karşılıyor. Ama tabii ki bu bölümü hareketlendiren krom detaylar, krom parçalar da görüyoruz. Yani klasiklik, modernlik ön planda, ön yüzde. Yan tarafta jantları gösterelim. Her paketinde değişik jantlar kullanılıyor. Premium'da, Elegance'da ve Executive Plus'ta değişik değişik jant yapıları kullanıyor. Biz Executive Plus paketindeyiz. Yani en yüksek donanımdayız. Bu donanımda böyle karartılmış dönerli bir jant yapısı var. Güzel, bu araca yakışmış hakikaten. Aracın özellikle son dönemdeki modern böyle klasik sedanlara özgü tasarımını burada görebiliyoruz. Omuz hizası çok güzel bir çizgi var. Şuradan gösterelim Muratçım. Arka C sütununa kadar uzuyor. Burada sert yapısında ortaya çıkartıyor Honda Civic. Onun dışında tabii ki B sütunun camlarının karartılmış olduğunu görüyoruz. Kapı kolları parmak okuma sistemiyle açılıp kapatılabiliyor. Yani anahtarınızı çıkartmadan açıp kapatabiliyorsunuz. Katlanabilir güzel aynaları da mevcut. Yukarıda da tavanda da hem sunroofu hem de burada köpek balığı yüzgeç şeklindeki anteniyle son döneme ne kadar ayak uydurduğunu gösteriyor Honda Civic. Önce bagaja bakalım, sonra iç tasarıma geçeceğiz. Daha doğrusu arka yaşam alanına geçeceğiz. 512 litrelik bir bagaj kapasitesi var Honda Civic'in. Murat'cığım şöyle gösterirsen, hatta tripodu da böyle uzun koyduk ki uzunluğunu da görebilme açısından 512 litre gibi güzel bir bagaj kapasitesi var Honda Civic'in.
Şöyle bakalım, güzel bir halı malzeme kullanılmış. Malzemeler olarak da gayet yeterli, gayet güzel bir, yani sınıfına oranla yeterli güzel malzemeleri görüyoruz bagajda. Onun haricinde şöyle Muratçım arka stopları da gösterirsek şöyle çamurluktan arka tampona kadar uzayan, arka bagaj kapağına kadar uzayan yeni stop far grubunu görüyoruz. Bu da arka tarafı gayet hareketlendirmiş. Hatta ben şöyle ilk Honda Civic'i gördüğümde arkadan daha böyle premium sınıf araçları anımsatan bir arka tasarımı olduğunu söylemiştim. Hakikaten o keskin yapısı daha klasik bir yapıya kavuşmuş ve daha premium araçları anımsattı bana. Şöyle arka yaşam alanına bakalım. Kapı kolları bu arada çok güzel. Krom kapı kolları var. Onu da göstereyim sizlere. İçeriye geldiğimiz zaman arka yaşam alanı şimdi ilk olarak şöyle Murat'ın oturma pozisyonunun arkasına geçtiğim zaman yani olağanüstü bir diz mesafesi var burada. Baş mesafesine bakacak olursak da yeterli bir baş mesafesi var. Ortada bu sınıf araçlarda son dönemlerde sıkça gördüğümüz bir kol dayama var. İki tane bardaklık ve kol dayaması çok yumuşak. Gerçekten yumuşak. Uzun yolculuklara çok müsait bir kol dayama var burada. Buralarda USB girişleri yok. İşte bir tek sıkıntısı belki bu olabilir ama havalandırma menfezleri mevcut burada. Koltuk arkası saklama gözü de var yolcu tarafında. Onun dışında koltuk yapıları da gayet güzel diyebiliriz. Kapı taraflarını göstermek istiyorum. Burada işçilik çok güzel. Şurada bir piyano black malzeme ve burada krom kapı koluyla ve şuradaki değişik böyle karbon fiberimsi malzemeyle ne kadar işçilikte iddialı olduğunu da gösteriyor Honda Civic. Sevgili izleyenler, tasarım bu şekilde dışarıda. İçeriye geçeceğiz. Şimdi Murat Arabul'la içeriye anlatacağız ama son bir defa hakikaten Honda'nın fanlarının olduğunu belirteyim. Honda ne yaparsa beğeniliyor. Yani Honda, daha doğrusu Honda Civic ne yaparsa beğeniliyor. Bu dönemde de biraz klasikleşmiş. Yani o yumurta kasalardan çıkmış, artık daha böyle klasik hatlara kavuşmuş. Ben de beğendim. Ciddi anlamda Honda Civic'in bu yeni tasarımı, şöyle Murat biraz daha böyle profilden gösterelim izleyicilerimize. Yeni tasarım böyle gayet ağır, böyle büyük sedanlara benzemiş. Güzel olmuş diyorum ve buradan ne yapıyoruz? Murat kardeşimle birlikte içeri geçiyoruz. Aracın performansını, yakıt tüketimini LPG'li bu araç. Sürpriz oldu. İçeride söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. LPG'li yani tasarruf ne kadar yakıtta onu anlatacağız sizlere. Bununla birlikte tabii ki eşya gözlerini, tasarımını ve malzeme kalitesini inceleyeceğiz. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Var mıdır böyle ailede Honda hayranlığı?
Çok.
Peugeot mesela, Honda'lar böyle hayrandırlar böyle.
Honda daha çok abi. Honda'nın hastaları var.
Hastaları.
Şey, hayranı bildiğin hastası var.
Var mı sizde? Vallahi <laughs> Honda Civic böyle,
<laughs> Adam atıyorum 94 model Honda Civic alıyor. Yazıyor altına hayalimi gerçekleştirdim diye Instagram'da.
değil mi? O yumurta kasalar falan gerçekten efsane.
Evet.
Şimdi ben dışarıda da bahsettim. Programı yeni açan izleyicilerimiz için söyleyeyim. Daha böyle klasik bir sedan haline gelmiş Honda Civic ama bu tasarım da güzel. Bu da beğenilir yani.
Evet.
Hayranları bu tasarımda bırakacağını zannetmiyorum. Sadece etkilenecekleri tek taraf belki fiyatları olur.
Çok.
Ama ciddi anlamda bu da güzel bir tasarım olmuş. Murat, bu araba LPG'li. Dilersen ilk önce bir şu LPG'li performansına, tüketimine bakalım.
Hı hı.
İzleyicilerimize onu anlatalım. Yaklaşık 2-3 gündür test ediyoruz aracı. Bir de CVT şanzıman var. Asyalılar bunlardan vazgeçmiyor. Hatta Asyalılar şöyle bir hareket yapmış. Vay efendim dedirtecek kadar turboya LPG yüklemişler.
Enteresan.
Da, atmosferik LPG'lere alışırız veya Asyalı'nın atmosferik işte CVT şanzımanla beslenen ünitelerine alışırız ama bu sefer turbo beslemeli bir araç var ve bunda LPG var ve CVT var. Yani yeni bir şeyi başarmışlar.
Yeni bir deneyim olmuş.
Ama bu soğutmalarda LPG'li sürekli kullandığınızda soğutmalarda benzinli motor ünite soğutma yardımcı olduğundan, yani püskürttüğünden şey de yapıyor. Yaklaşık 100 kilometrede 1-1,5 litre falan benzinden de harcıyor. Yani ortak kullanıyor.
Hı
Soğutmasına yardımcı oluyor benzinli motor. O konuda da dediğin gibi daha sağlıklı. Motorun ömrünü uzatıyor. Şimdi LPG'li motor 1.5 turbo beslemeli, yaklaşık 129 beygir gücünde ve 180 Nm torkla besleniyor. İşte ideal bir benzin ünite. Şanzıman CVT değil, böyle işte yeni dönem DSG'ler, EDC'ler veya işte daha böyle seri geçişleri olan kademeli bir şanzıman olsaydı mesela şu ünite müthiş bir ünite. 130 beygir bir benzinli araçta çok idealdi ama CVT'nin şimdi buradaki olumsuzluğunu göreceğiz.
hı.
Yani performansa olan olmayan daha doğrusu katkılarını göreceğiz. Ama yine de güzel. Çünkü 10.5 saniye gibi 0-100 km hızlanması var. Ve 200 kilometrede 200 km bölü saatte maksimum hızlara ulaşabiliyorsun. Şöyle bir deneyelim bir seri, hatta spor alalım.
Şu an bir LPG'de gidiyoruz değil mi abi?
Evet, LPG modda gidiyoruz. Spordayız şu an. Bak şey yok. Böyle at işte, öne at, anladın mı?
Hmm. Atmıyor.
Ne kadar basarsan o kadar giden bir şanzıman modudur ya bu.
Yok. Abi peki bir şey diyeceğim sana. Bu Honda hastaları dedik, kullanıcıları, taraftarları.
Hı hı.
Peki bunda bir hayal kırıklığı yaşarlar mı?
Yok ya, LPG'nin performansı fena değil.
Ha öyle mi?
Fena değil tabii. 129 beygir mesela 182 beygirlik benzinli seçeneği de var ama şimdi o da CVT şanzıman.
Hı hı.
O da 182 beygirin hakkını alamıyorsun. Gerek yok.
Ha, anladım, anladım.
Yani anladın mı? Gerek yok. CVT şanzıman oldu. Manuelle okey, tercih et.
<laughs>
Ama bak şöyle şanzıman kulakçık değiştiriyorum. Şey yapmıyor, öne atmıyor. Olduğu yerde motoru rahatlatıyor.
Atmıyor evet. Yani seri seri hareketler yap.
Motorunu yok, motorunun gücünü rahatlatıyor ama yine de böyle şasi falan iyi. Dengeli bak.
Hı hı.
Yol tutuşu görüyor musun? Mesela yol tutuşu iyidir abi Honda'nın her zaman.
Çok iyi.
Çünkü çok dinamik bir şasi var. Biraz şey geldi bana. Direksiyon hissiyatsız geldi bana, biliyor musun? Anlık tepkilere böyle.
He.
Sen geç kalıyormuş gibi.
Bir boşluk var mı abi direksiyon?
Abi bir boşluk varmış gibi hissettim. Bilmiyorum, belki benim kullandığım test aracından ötürü olabilir.
Ama çok böyle hisli bir direksiyonu yok modelin.
Agresif kullanamıyorsun.
Bak şimdi hani biraz şöyle ben F1 şanzımanla motoru rahatlatacağım. Sadece şey yapacağım. Rahatlıyorum. Kademe atlamıyorum. Kademesiz bir şanzıman.
Hı hı.
Ama motor sesini rahatlatıyor. Bak ara hızlanmaları da fena değil. Direkt şu an 120'ye geldik.
Evet.
115 falan. Bak o yola hakimiyeti çok iyi abi.
Yola iyi. Evet.
Hatta şuraya agresif girelim. Hop.
Sanki araba hızlandıkça o tekerlekler şey oturuyor, yolu kavruyor gibi.
Oturuyor. Değil mi? Biraz yalıtım ama rüzgar alıyor değil mi?
Bir rüzgar sesi biraz var. Evet.
Bak 115'lerde falan rüzgar almaya başladı.
Abi çok bağırıyormuş gibi geliyor bana ama normal mi?
Ya işte CVT böyle rahatlatmazsan, ayağını gazdan çekmezsen veya işte F1 kulakçıkla biraz motoru rahatlatmazsan CVT şanzıman böyle abi.
He,
Ne kadar basarsan scooter şanzıman gibi düşünelim.
bağır.
Tabii hani o scooterlarda da mesela vites yok ya, vites geçişi.
Anladım.
Basıyorsan bağırıyor falan, o da böyle yani. Ayağını gazdan çekeceksin, yarım gaz kullanacaksın. CVT'nin kullanım özelliği budur zaten.
Anladım.
Çekeceksin, hop kademe atlıyormuş gibi gazı biraz gaz pedalını ayağından kaldıracaksın.
<laughs>
Tekrar dokunacaksın.
Tamam.
Yani bu şekilde gürültü istemiyorsun. Ama ben işte basayım, abanayım, performans istiyorum diyorsan biraz bağırır CVT. Gürültülü bir şanzımandır. Hemen bir 0-100 deneyelim mi?
Ben çok merak ediyorum 0-100'ünü abi şahsen.
LPG modda deneyeceğim. LPG spor modda deneyeceğim. Hazır mıyız?
Hazırsa.
LPG spor modu. Bu arada start stop da yok. Motor kendini stop etmiyor. 1, 2, 3.
Evet.
100.
11 saniye.
Tamam işte 10.5 saniye. Hemen hemen fabrika verilerini yakaladım. Yani şey de mesela bak ben dikkat ettiğim böyle sıfırdan 30 km bölü saate çıkana kadar, yani 30 km hıza çıkana kadar şey yaptı.
Hı hı.
Araba ölü.
Ya şöyle abi.
Ama ondan sonra ara hızlanmaları gayet iyi. Fena değil.
Oraya kadar yavaş, ondan sonra hızlanıyor ama o hızlanması şöyle sabit kalıyor.
Hissedemiyorsun değil mi?
Mesela sürekli hızlanarak gitmiyor 10 saniye.
Evet.
Mesela 5. saniye hızlandığını hissediyoruz, sonra sabit bir şekilde yükseliyor.
Evet. Çok güzel. Aynen öyle.
Yükselerek gitmiyor yani.
Aynen öyle.
Öne atarak gitmiyor.
Aynen öyle. Süspansiyonlar çok güzel.
Evet.
Yarı sert, yarı yumuşak, böyle orta derece böyle bir süspansiyon yapısı var. Onu da söyleyeyim sevgili izleyenler. Gayet güzel, gayet konforlu. Hem yolu çok iyi tutuyor, hem böyle kasislerde falan sizi memnun ediyor, tatmin ediyor yani. Pat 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 vurmalar yok kasislerde, rahatsız olmuyorsunuz. Böyle bir performans ağı var. Yalıtımı orta seviye ama Tabii ki performans da orta seviye. 182 beygirliğe gerek var mı? Bir öncekinde kullanmıştık. Bence hiç gerek yok. Çünkü onda da CVT şanzıman var. Onda da böyle çok 182 beygirin tadını alamıyorsunuz. Yani onu da belirteyim sizlere. Nostaljik tasarım. Önünde petekler falan var Murat.
Evet.
Böyle Toros'larda görüyorduk değil mi?
<laughs> Evet. Şu şey çubukla oynatmada Toros'tan kalma <laughs>
Düğmeler falan. Aynen. Aynen böyle nostaljik Honda'larda da vardı. Çok eski Honda'larda da vardı. Bu nostaljik tasarımı görüyoruz.
Japon tasarımcılar biraz etkilen.
Hatta Ford'larda da mı vardı? Yanlış hatırlamıyorsam şimdi yaşımızın yettiğince konuşuyoruz.
Evet.
Belki Ford'larda da olabilirdi. Onu da yanlış söylemeyelim izleyicilerimize.
Aynen.
Nostaljik tasarımla seni baş başa bırakıyorum.
<laughs> Aynen. 90 model <laughs> 90 model Toros'lara böyle sihirli değneği değdirirsin, böyle araba baştan sona bir yenilenmeye başladı.
Haftalık sözüm var mı bilmiyorum. Güncelleme mi olmuş diyorsun?
<laughs> Aynen öyle bir güncelleme olmuş ama burayı unutmuşlar.
Güncelleme geldi. Sözünü kesiyorum. Sözünü kesiyorum. Virajımıza geldik.
Tamam.
Hemen devam edeceğiz.
Tamam. Çok iyi tutuş abi.
Oo, oo,
Müthiş. Yani üst düzey diyebiliriz abi.
oo, değil mi?
<laughs> Evet. Ya 80'le falan dönüyoruz az önceki virajları.
O içten döndüğü kısmı gördün mü? Hiç atma yapmadı yalnız.
Müthiş müthiş. Hiç yapmadı abi.
Hiç atma yapmadı. Oo. Ben burada denememiştim. Yani yine viraj kovaladığım bölümler oldu ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı. Yani
Çok tatmin oldum.
beklentinin üstünde ya.
Çok tatmin oldum o virajda.
Çok çok iyi.
Gerçekten. Sen hatta normalde sıkı tutunursun omuzlarda. Böyle bir şey yaptın.
<laughs> İnanılmaz müthiş müthiş oldu abi ya.
Önce tedirgin, sonra çektin elini. Oo evet.
Hiç beklemiyordum açıkçası. Bu ağır büyüklükte bir araçtan o yol tutuşu çok iyi.
Harbi çok iyiymiş. Harbi çok iyiymiş. Evet. Tasarıma devam edelim.
Devam edelim abi tasarıma. Yani şu ön tarafta normal ızgaralar varken sanki arabanın camını açık unutmuşsunuz, gitmişsiniz, sonra gelmiş arılar buraya yuva yapmış gibi <laughs> bir görüntü var ama çok güzel. Baştan sona kadar. Soldan başlıyor önüme kadar bir petek formu var.
Hı hı.
Onları da yani şuradaki ızgara, içindeki ızgaraları kesinlikle görmüyor. Yani çok dikkatli bakmanız lazım. Şöyle elimizle istediğimiz şekilde oynatıyoruz.
Aşağı yukarı yön veriyoruz. Yani aşağı alacaksak aşağı, işte nereye üfleyeceğini biz belirliyoruz buradan.
Aynen. Yani klasik böyle yuvarlak olur genelde bunlar şöyle elimizde ama burada çubuk kullanmışlar.
Hı hı hı.
Çok değişik, enteresan bir aynen.
Güzel olmuş ya, böyle bütünlük olmuş. Bak buradaki piyano black, işte oradaki düz, üst göğüste düz giden bölme falan, burası düz.
Aynen. Hı hı.
Güzel olmuş yani hakikaten.
Renkleri de çok güzel yedirmişler. O krom.
Şey yok hani, yuvarlak falan yok ya, böyle sade böyle yekpare düzgün bir çizgi olmuş.
Evet. Evet.
Kapı bölümünü beğendin mi? Böyle ilginç tasarımlar var.
Abi çok güzel. Şu malzemeyi çok merak ediyorum aslında.
Bak o burada da var.
Bu karbon fibere benzeyen bir malzemeden.
Burada da var. Orta konsolda da görüyoruz onu.
Çok çok hoş bir yapı olmuş. Onu da böyle piyano bileklerle ve krom detaylarla çok güzel yedirmişler. Bu mesela şöyle bir şey. Koltuklar çok büyük abi. Mesela diğer bazı test ettiğimiz araçlarda bu beller böyle beni kavruyordu ama bu koltuk bayağı büyük.
Koltuk geniş. Evet.
Yani koltuk geniş aynen. Yani salondaki tekli berjerde oturuyormuş gibi <laughs> geliyor.
Güzel.
Yani o yüzden yani onların hizasında da çok büyük kavramalar var.
Hı hı.
Yani gene sağa sola savrulmanız çok mümkün değil.
Güzel ya, hoş bir tasarım var.
Evet.
Gerçekten tasarım dili böyle krom parçalar, piyano black bölmeler, dediğimiz gibi yekpare çizgiler.
Tasarım çok güzel abi. Hı hı.
İşte bak mesela bu pakette dijital bir ekran kadranı, sol tarafta, sol bölümde yol bilgisayarının olduğu bölümler böyle dijital. İşte güzel abi, direksiyon simidi böyle etli, ortası çok şişkin değil.
Evet. Çok çok güzel.
Böyle krom detaylar var yine. Bu tasarım da güzel. Bu klima çevirme butonları bile bak böyle çıt çıt güzel, böyle şey, bir zengin bir dokunuş var.
Evet. Kaliteliyim ben diyor.
Evet.
Evet.
Zengin bir dokunuş olmuş. Tasarım gerçekten ideal olmuş. Yani bindiğin zaman araca en azından keyif alıyorsun değil mi?
Evet.
Oturduğun mekanda veya işte senin oturduğun mekanda önünde sen her hafta şey dersin abi, senin işte önüne klasik işte sürücü bölümü olduğu için özenmişler ama benim bölümüm böyle çok, çok sade kalmış ama bu sefer o da var.
Bana özenmiş. <laughs> Özenmişler.
Senin de görselliğin güzel.
Aynen. Orada ne başlamışsa burada da o şekilde bitirmişler.
Aynen. Görsellik güzel.
Hiçbir Evet.
Malzeme işçiliği de güzel.
Mesela hiç şöyle tuttuğumuz zaman hiçbir kesinlikle trim sesi veya bir çıtırtı duymuyoruz.
Değil mi? Yumuşak malzemeler var.
Yumuşak malzeme.
Yumuşak, kaliteli malzemeler var.
Çok kaliteli olduğu belli zaten. Şurayı ben merak ediyorum.
Torpidoyu merak... Aa bak bu da amortisörlü.
Bu amortisörlük <laughs> benden sınıfı geçti.
Güzel. Güzel. Tamam, sen senin istediğin gibi. Aynen, amortisörlü torpido da var.
<laughs> Evet.
Sınıfı geçti.
Geçti.
Eşya gözleri de yeterli Murat. Burada önde güzel bir bölüm var.
Bayağı yeterli.
İki tane bardaklık var. Kol dayamasının içi gayet kocaman.
Hı hı.
Bayağı bir eşya koyabiliyorsun buraya.
Evet.
Ve burada tabii ki telefonumu koyduğum yerde Wi-Fi şarjı, yani kablosuz şarj özelliği var. Benim telefonum uyumlu değil ama uyumlu olanlar için burada kablosuz şarj etme özelliği var bu pakette.
Hı hı.
Bu pakette mesela iki tane de USB girişi var. Bir tanesini direkt Apple CarPlay veya Android Auto olarak bağlayabiliyorsun. Diğerini de hızlı şarj olarak bağlayabiliyorsun.
Çok iyi.
Bu arada teknolojiye geçmişken de devam edelim. Çift taraflı dijital bir kliması var. Koltuk ısıtmaları var. Bilgi eğlence ekranı çok güzel, çok kullanışlı, çok fonksiyonlu. Navigasyonu, haritanı, araç ayarlarını, genel ayarları, harita ayarlarını, yol bilgisayarını, yani ne kadar yaktığını burada görebiliyorsun. Bu ekran üzerinde görebiliyorsun. Şöyle mesela benim şu an Apple CarPlay'im bağlı. İşte bak burada mesela haritamı açtı direkt.
Hı hı.
Adres gireyim, buradan takip edebiliyorum.
Abi şey, geçiş de çok hızlı.
Telefonuma bakmama gerek yok.
Dokunur dokunmaz hemen açıldı mesela.
Evet bak. Hop. Gördün mü? Bak. Bak.
Arayüzü çok iyi.
Buraya gel. Geri gel. Hop.
Hı hı. Çok iyi.
Tık, tıkır tıkır hareket ediyor. Böyle güzel bir ekranı var. Önümde kadranlar bölümünde yol bilgisayarı var. Çok fonksiyonlu bir bölüm var. Kadranın sol bölümü menzil ve yakıt olarak kullanabiliyorsun. Hız ve zaman olarak kullanabiliyorsun. Ses, telefon, navigasyon, hız alarmı, sürücü dikkati, yani neyi görmek istiyorsan sol tarafta onu sana aktif ediyor. Güzel bir kadran bölümü de mevcut. Bunun dışında teknolojik olarak, güvenlik olarak ön çarpışma uyarı sistemi var. Park asistanları var. Şeritten çıkma uyarı asistanı var. ESP tabii ki mevcut. Yani start stop var. Eller serbest, anahtarsız şekilde çalıştırabiliyorsun. Sürüş seçenekleri var. Drive mode dediğimiz.
Hı hı.
İşte normal, eco ve sport modu alabiliyorsunuz. Elektrikli park freni var. Auto hold var. Hazır teknoloji demişken Murat, üst düzey bir teknoloji var. Biz severiz, bayılırız.
Hı hı.
Böyle. Otonom sürüş var.
Evet.
Bak çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Uzun yollarda özellikle böyle hem konforu artıya çıkartıyor hem sürücü yorgunluğunu böyle %50'ye indiriyor diyebilirim.
Çok kolay aktif ediliyor. Direksiyon simidinin sağında cruise kontrol, hız sabitleme simgesi var. Ona basıyoruz. Bastık. Setten hızımızı ayarlıyoruz abi. Şöyle bir 40 ayarlayalım. Bu yol biraz virajlı bir yol. Direksiyonu da araca verdik.
Hı hı. 3 tuşta hallettik.
Bak 3 tuşta direksiyon hafif böyle zaten dönmeye başladık. Gazdan ayağımızı çektik. Direksiyonu bıraktık.
Hı hı. Yolcu koltuğunda gider gibi.
Aynen. Yolcu koltuğunda sohbet, muhabbet böyle. Zaten güvenlik şeyi de var. Mesela bak direksiyonu tutun dedi. Hop, bir tek dokunuş. Tek dokunuşta orada mıyım, değil miyim?
Hı hı.
Araç içerisinde miyim? Onu da öğrendi. Bu şu keskin virajda bırakmayacağım. Zaten burayı dönemez.
Dönemez mi?
Yok, dönemez. Mümkün değil, dönemez. Çünkü şeyler de silik.
Deneyelim.
Çizgiler de silik. Yok, dönmez.
<laughs> Dönmedi.
Dönmez abi. Burası çizgiler şey olsa biraz bak.
Net ol.
Şu an bak biraz daha belirgin. Bak. Kendi kendine hamleler yapıyor ama dışarı çıkıyor.
Hmm.
Çok keskin burası. O yüzden uzun yol dedim zaten. Hani otobanda. Ver yeni otobanlarımıza kontrolü şeye.
Evet.
Otonoma götürsün seni.
3,5 saate İzmir'e götürsün.
Bak. Buraya döner ama. Burası daha belirgin. Görüyor musun bak.
Evet.
Bak nasıl yön aldı böyle 15 derece falan sola doğru böyle. Bak hop. Yönünü aldı ama yine burada silik çizgilerden dolayı ara ara silik çizgiler var.
Evet.
Gerçekten böyle onları okuyamıyor öndeki radarlar.
Hı hı.
Ve ne yapıyor? Kontrolü sana bırakıyor. Evet, bu şekilde otonomda var bu araçta. Yani üst düzey teknolojiler mevcut. Murat Arabul araçta güzel teknolojiler var. Otonomlar da gelmiş. Honda Civic hayranlarına buradan dur.
Peki bu opsiyonel mi abi yoksa?
Opsiyonel. Otonom bildiğim kadarıyla şu an bütün modellerde, bütün markalarda opsiyon olarak satılıyor. Güvenlik paketi içinde opsiyon olarak satılıyor. Yakıtı bir söyleyeyim, yakıt tüketimini, ondan sonra fiyatlara gelelim.
Evet.
9.6 litre LPG'de şehir içi verisi var ki LPG ortalaması. Yani bu LPG'nin cuk diye yakaladığı, çoğu LPG aracın, benzinli LPG aracın yakaladığı yakıt ortalaması gayet başarılı. Şehir dışı 6.6'lara düşüyor.
Çok iyi.
Şehir içi güzel bir yakıt tüketimi verisi var. Biz ne yakmışız? Average diyor. Yani ortalama 11 litre yakmışız. Bakalım ikinci ortalama neymiş? İkinci ortalama mesela uzun menzilde 555 kilometrede 8.1 litre. Bak uzun yol ve şehir içi karmasında 8.1.
Çok iyi.
Sadece şehir içi benim kullandığım menzilde de 11 litrelik bir yakıt tüketimi var ki biz görüyorsun test ederken işte basıyoruz, performans deniyoruz. Bu dönemlerde tabii ki bu ortalama ama 11 litre de LPG için hiçbir şey değil yani. 9-11 litre falan. Baktığın zaman otomatik şanzımanlı bir araçta bu rakamlar çok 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 uygun. Evet, şimdi programımızı kapatmadan önce şuradan telefonumu alıyorum ve güncel fiyatlara bakıyorum. Evet, şimdi giriş paketi var. Premium CVT otomatik şanzımanla 593.700 lira.
İyi.
700 Türk lirası. Bir üstü Elegance var. İyi mi?
Rakiplerine göre iyi abi.
Giriş şu, bence giriş yani biraz iddialı bir rakam olmuş. Bir üstü Elegance 650.700 lira.
He, girişti pardon.
Bizim test konuğumuzda 705.000. Tabii ki bunun şeyi de var. Şimdi 1.5 LPG'li olmayan da var. Bizim kullandığımız pakette. O da 710.000. Arada aslında 5.000 lira fark var. 182 beygir alıyorsun ama yakıt işte biraz üste çıkıyor. Giriş paketi 593.000, yani 600.000 lira. Neredeyse. Çok iddialı olmuş. Yani rakiplerinde tamam bu fiyatlarda, hani buradan aşağı fiyat yok zaten rakiplerde de. Ama
Tabii ki etmez, evet.
iddialı fiyat olmuş. Honda Civic yani hakikaten Honda Civic. Honda hayat Honda derler ya, güzel araba yani yeni kasası da gayet başarılı olmuş sevgili izleyenler. Bizleri izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Murat Arabul'la birlikte bu haftada programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya farklı bir araçla sizlerin karşısında olacağız. Soru ve görüşleriniz varsa da bize YouTube kanalımızdan yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.